Vallahi şu an 99. kattayız.
Evet, karşıda Ankara Kalesi. Ankara Gençlik Parkı. Dönme dolaba bindik. Değil mi Baran?
Evet.
Evet. Allah'ım nasıl biniyorlar bunlara? En fazla dönme dolaba binebildik. Bir de bekliyorlar orada, bak bak.
Annem o kadar korktu o yüzden.
Bekletiyor o kadar. Allah'ım çocukluğumda gelmiştim herhalde en son ben Gençlik Parkı'na. İniyor muyuz?
Evet.
Hadi inelim bakalım.